Şehir hastanesinin vermiş olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Şehir hizmetlerini memnunum.
Bir şikayetiniz var mı peki?
Hayır, en güzel hizmeti veriyor. Fakülteye geçsen özel hastane oldu. Bir sürü para alıyor ama orada para yok. Bir ikincisi de çok güzel. Temizliği olsun, bakımı olsun, doktorlar olsun, hemşireler olsun. Ben devamlı oraya gidiyorum.
Randevu sistemleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Efendim?
Randevu sistemleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi randevu alıyor ama sabahın erken gittim, randevuya da gerek yok. Makineden sıra alıyorsun, bekliyorsun, muayene oluyorsun.
Peki, teşekkürler. Bugün bir genel seçim olsa kime oy verirsiniz?
Niye böyle soruyorum?
Yok, araştırma yapıyoruz. Emekli olarak bir erken seçim istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye.
Araştırmada. Niye isteyeyim ki, ne güzel. Tayyip Erdoğan ne güzel memleketi yönetiyor. Daha niçin milletin cebine para mı soksun?
En düşük emekli ma en düşük emekli maaşı biliyorsunuz on altı bin sekiz yüz seksen T L oldu.
Allah razı olsun. Niye en az on beş on beş yirmi lira alıyoruz. Daha önce C H P'nin zamanında dedelerimizin bir kuruş geliri yoktu.
Neler söylemek istersiniz?
Onlar nasıl geçindi? He? Tayyip Erdoğan geldi geldi bir emeklilik, Allah razı olsun. Adam veriyor on beş veriyor, yirmi veriyor. Geçinip gidiyoruz yani.
Peki son olarak
Niye yıkacağız yani bunu? Yıkıp da başkalarına verip memlekette perişan olacağız. Ha İstanbul'u İmamoğlu aldı, ağzına sıçtı. Memlekete soydular, sonra çevirdiler ya. Hiç bunları düşünmüyorsun. Yani böyle bir şey sormanızı benim tansiyonlarım geriliyor.
Teşekkür ederim.
Olmaz arkadaş.
Sucuk ve pastırma fiyatlarından memnun musunuz acaba?
Ya sırf sucuk pastırma fiyatları değil, hiçbir şeyin fiyatından memnun değiliz. Ya ben değilim en azından, bilmiyorum ya.
Peki
Başkaları memnunsa bilmiyorum.
ve Kayseri başkenti biliyorsunuz bu.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ya Kayseri'nin olağanüstü bir ürünü. Bakın ya geçenlerde bir e, tanıdığım Kayseri dışından benden pastırma istedi. E, parasını da gönderdi bu arada. Onu diyeyim. Gönderdim arkadaşa pastırma, pastırmayı. Ya dedi bu ne dedi ya, ne kadar güzel bir şey dedi. Abi dedim her şeyi menbaından yiyeceksin. O kadar ya, o kadar güzel e, bir pastırmaydı ki. Hatta buradan reklamını da yapayım. Hayrullah var. Oradan aldım şeyden. E,
Peki genel olarak satış yapan firmalara güveniyor musunuz?
tabii güvenilir olan, mesela benim aldığım firma güvenilir. Bana en iyisini en güzelini verir. E, istasyonun karşısındaki bir yer. E, yani pastırma olağanüstü bir besin. Bakın her pastırma özellikle. Sucuk için hepsini aynısını söyleyemem ama pastır, her şeyde hile olur ama pastırmada asla hile olamaz.
Teşekkürler, sağ olun. Bugün itibariyle biliyorsunuz akaryakıta bir zam geldi. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi alıştık, ne söyleyelim yani, akaryakıta her zaman zam geliyor.
Beraberinde de hatta sigaraya da bir e, yeniden zam geldi.
E, sigaraya on lira geldi. Artık bu ülkede yaşanmaz.
Kullanıyor musunuz peki sigara?
Kullanıyorum.
E, ne düşünüyorsunuz peki e, yılbaşından bu yana gelen zam hakkında? Yeni yılla birlikte.
Vallahi yeni yılla birlikte gelen zamların hepsi yani çok şuursuz bir şekilde zam geldi. Yani her gün bir zam geldi. kırk yedi liradan elli iki lira oldu mazot. kırk dört liradan kırk dört liraydı. kırk yedi oldu. elli iki oldu. Biz altmışı bekliyoruz.
Bu gidişle altmış da olur.
Emeklilere de biliyorsunuz e, bir güncelleme geldi maaşlarında. Onunla ilgili neler söylemek istersiniz? En düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen T L oldu.
Vallahi işte ne diyeyim yani, emekliye gelen Allah yardım etsin.
Yani zamlarla birlikte verilen e, zam emeklilere sizce yeterli seviyede mi?
Yok, şimdi emekliye zam yapıyor. Ev sahibi ev sahibi kiracısına zam yapıyor. Market tavuğuna, peynirine zam yapıyor. Verdiği zam hiçbir şeye yaramıyor. Keşke vermese de düz kalsa, millet de zam yapmasa.
Peki, teşekkürler, sağ olun. Erkeklerin kalbine giden yol nereden geçer sizce?
Vallahi erkeklerden öyle nefret ettim ki kalbine giden yolu mideden biliyordum.
Neden peki nefret ettiniz?
Eşimden dolayı.
Sebepleriniz nelerdir acaba?
Bu benim ikinci evliliğim olduğu için boşandım. Hala beni özürlü çocuğuyla ortada koyduğu için nefret ettim.
Peki bir erkekte kesinlikle olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
Eşine karşı kibar olacak, bakımlı olacak. Eşine başkasının yanında rencide etmeyecek. Saygıda, sevgide kusur etmeyecek. Benim bildiğim, erkekte bildiğim bunlar.
Peki böbreğinizi verir miydiniz eşinize?
Asla. Eşim gibi, bu boşandığım eşim gibi insan olursa asla vermem. Ama normal şöyle eşine karşı sevgili bir insan olursa tabii neden olmasın.
Teşekkürler, sağ olun. Kadınların kalbine giden yol nereden geçer sizce?
Her yerden geçer kadınlar kalbine ya.
Sizin için onları mutlu etmenin yolları nelerdir?
Yani onlara en ufak bir şeyden hediye alırsın, mutlu olur. Bayanlar hep öyle.
Peki eşinize böbreğinizi bağışlar mıydınız?
Bağışlarım tabii. O bağışlamaz ama ha.
Neden?
Ben, ben bunu bir daha seyrettim de. İstanbul'da seyrettim ben bunu. İstanbul'da çekim yapmışlar.
Peki siz neden bağışlanmayacağını düşünüyorsunuz?
elli, elli kişide bir kişi çıkmadı bayanlarda bağışlarım diyen. Ama erkeklerin yüzde ellisi diyor bağışlarım diye.
Siz ne, neden peki kendi eşinizin bağışlamayacağını düşünüyorsunuz?
Ya bayanlar öyle yani. Vermezler.
Ama erkekler?
Erkekler veriyor niyeyse. Bizi kandırıyorlar herhalde. <laughs>
Son olarak ne söylemek istersiniz buradan eşinize?
Ya bu- ya ne söyleyeyim? Sağlık, sıhhat, mutluluk dilerim eşime.
Teşekkürler. Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Hiç kimseye.
Seç sandığa gitmezsiniz.
Gitmem.
Neden peki yani? Sebepleriniz nelerdir?
Ya şu tepkileri görüyor musun ya? Şu hayat pahalılığını görüyor musun? Nasıl gideyim ben? O beni düşünüyor mu?
Güvenebileceğiniz birisi yok.
Yok. Ben onu niye düşüneyim?
Peki sizin için e, sandığa gitmeniz için sebep nedir yani? Kriterleriniz nelerdir bir adayda?
E diyorum ya işte. Hiçbir adaya vermek istemiyorum.
Peki e, beklentileriniz neler yani bir aday için?
Bir kere Cumhur, Cumhurbaşkanı demokratik olacak. Demokrasiye, vatana saygılı olacak. Efendim ilkeleri olacak.
Bu başka bir şey yok.
Teşekkürler, sağ olun. Türk emeklilerini diğer emeklilik, emeklilerden ayıran en önemli şey nedir sizce?
Emekliler aradaki farklar başka ne olur?
Mesela?
E, kimisi fazla e, em, dünyadaki emekliler.
Yok yani dünyadaki emekliler.
Dünyadakini bilmiyor ki, Türkiye'dekini biliyoruz.
Başka hangi yönleri farklı?
Hangi yönler? Onların fazla maaş alıyor, yurt dışındakilerin gezmesi, bizim de gezmemiz, gezmem, gezemiyoruz yani.
Peki, teşekkürler.
Hadi.
Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Erdoğan'a veririm.
Peki e, baktığınız zaman erken seçim gelmeli mi sizce?
Yok, gerek yok bence. Gerek yok. Günü ne zamansa o zaman olsun.
Peki son zamanlarda Cumhur İttifakı'nın DEM Parti ile yakınlaşması ile ilgili bir e, seçmen olarak neler söylemek istersiniz?
Ya iyi oldu yani, ortaya bir barış geldiyse iyi oldu yani. Onlar sözünde dururlarsa DEM Partililer. İyi bir şey yani.
Bugün bir genel seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
O anki duruma bağlı.
Yani şu anki durumda
Şu anki durumda bir şey diyemem. Ama o anki durumda ya şimdi e, haklı olduğumuz taraf diye bir şey yok yani.
haklı olduğunuz bir taraf var mı ya da?
O zaman durum ne gösterir ona göre biz de gerekeni yaparız.
Peki bir e, siz sandığa ne götürür mesela?
Sandığa kriterim sandıktan hangisi Türkiye için faydalıysa onun çıkmasını ister sandıktan.
Kriterleriniz nelerdir?
Kendimiz için.
Yani bir liderde hangi özellikleri olmalı sizce?
Ya Türkiye'yi düşünen, milletini düşünen, halkını düşünen insan olması lazım. Bir lider olması lazım yani. Liderlik kolay bir şey değil. İnsanlarımız dört kişi bir aileye evde geçindiremiyoruz ama devletin de dep, devletin depesindekiler seksen altı milyon insanla uğraşıyor. Kolay değil.
Kayseri'ye nereden geldiniz peki?
Adana'dan geldim.
Nasıl buldunuz Kayseri'yi?
Kayseri ben çocukluğumdan, gençliğimden beri buradayım. Ben bilirim Kayseri güzel memleket. Gezmeye değer bir memleket, görmeye değer bir memleket.
Peki, teşekkürler.